Sağlık İl Müdürü Uzman Doktor Selahattin Karakoç, Halk Sağlığı İl Müdürü Uzman Doktor İbrahim Halil Akkuş ve Elazığ Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Uzman Doktor Tarkan Özdemir, ortak basın açıklaması yayınlayarak Genel Sekreterliğe bağlı Harput Devlet Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yaparken, Karakoçan Devlet Hastanesi'ne geçici olarak görevlendirilen Uzman Doktor Mustafa Timurkuran'ın görevi başında şiddete uğraması olayına tepki gösterdiler. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Uzman Doktor Mustafa Timurkuran, Karakoçan Devlet Hastanesi'nde geçici görevli olduğu sırada seksen beş yaşlarındaki hasta ve torunuyla birlikte polikliniğe müracaat edip yaşlı ve tansiyon hastası olduğunu, kendisine sıra önceliği tanınmasını istemiştir. Doktor Timurkuran da kendilerine muayene için dışarıda sıra bekleyen hastaların yaş ortalamasının da altmış beş civarında olduğunu, ancak onların onayları dahilinde kendisine öncülük tanınacağını beyan etmiştir. Bu tartışmalar esnasında hastanın torunu polikliniğe girerek doktora fiziki şiddet ve darp uygulamıştır. Darp ve şiddet sonucunda doktorun yüz bölgesi ve göz çevresinde yaralanmalar meydana gelmiş olup tedavi altına alınmıştır. Hastane yönetimi ve çalışanların müdahalesiyle engellenen darp olayından beyaz kod uygulaması ve çalışan güvenliği başvurusu yapılarak hukuki işlemler başlatılmıştır. Bizler sağlık çalışanları olarak halkımıza, hastalarımıza ve hasta yakınlarına eşit muamelede bulunmak, sağlık hizmetinin en iyisini sunmak için çözümler üretirken, bu çözümler çerçevesinde Karakoçan ilçemizin il merkezine olan uzaklığını düşünerek, bölgedeki vatandaşlarımıza mağduriyet yaşatmamak için ilçeye gönderdiğimiz mesai arkadaşımız uzman doktor Mustafa Timurkuran'a yapılan bu elim saldırıyı nefretle kınıyoruz. Yapılan bu üzücü olayın münferit olduğu ve asla Karakoçan ilçe halkımıza mal edilmemesi gerektiği bilinciyle başlatılan hukuki sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızı belirtmek isteriz.